Cenab-ı Allah'ın verdiği nimeti iyi kullanmamız, değer vermemiz lazım.
Tarım ve Orman Bakan Yardımcısı Fatih Metin, katıldığı Karadere Tüneli açılış töreninde önemli açıklamalarda bulundu. Tarım ve Orman Bakanlığı olarak suyun kullanımı, planlanması ve denetlenmesi konusunda su kanunu çıkarılması için çalışmalar yapıldığına dikkat çeken Metin, konuyla ilgili bürokratik hazırlıkların tamamlandığını belirtti.
O nedenle de Tarım Orman Bakanlığı olarak planlar hazırlıyoruz. Havza bazında planlar hazırlıyoruz. İnşallah hem suyun kullanımı noktasında da bir kanun hazırlığımız var.
Bakan Yardımcısı Metin, suyun kullanımı ve denetlenmesi konusunda geçmişte çıkarılan kanunların yetki ve görevlendirmelerinin dağınık olduğunun altını çizdi.
Bugün Türkiye'de bir önemli bilgiyi daha vereyim. Bugün Türkiye'de suyun kullanılması, değerlendirilmesi, korunması noktasında ne yazık ki geçmişten gelen 4-5 kanunumuzda dağınık bir şekilde yer alan bir yetki ve görevlendirme var. Bu dağınıklıktan dolayı da birçok konu havada kalıyor. Düzenleme ve uygulamada sorunlar yaşıyoruz. O nedenle inşallah bu sorunların hallolması noktasında da kıymetli milletvekillerimizin öncülüğünde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki bu yasama döneminde milletvekillerimizin gündemine alınması noktasında önerimiz olacak. Bu çalışmalarına katkı vermek adına Tarım Orman Bakanlığı olarak hazırlığımız var. O da su kanunu.
Türkiye'nin böyle bir kanuna ihtiyacı olduğunu vurgulayan Metin, konuyla ilgili bürokratik çalışmaların tamamlandığını ifade etti.
Su kanununun ihtiyacı olan altlık çalışmalarıyla alakalı bürokratik çalışmaları bitirdik. İnşallah suyu derleyeceğiz, toplayacağız. Hem tahsisi konusunda, kullanılması konusunda, değerlendirilmesi konusunda, planlanması konusunda, yani suyun her şeyini deşarjına kadar her alanını inşallah planlayan, denetleyen bir çalışma yapacağız. Ve inşallah o çalışmanın içerisinde de tabii ki takdir milletvekillerimizindir, meclisimizindir ama orada yine buradaki bu birliktelik gibi kurullarımız olacak. Onun başında da ilde valilerimiz olacak inşallah. Yani bu da Türkiye'nin ihtiyacı olan önemli bir kanun. İnşallah bu kanunu önümüzdeki dönemde yasama organımız gündemine alacağına inanıyorum. Ve o şekilde de milletvekillerimizin teklifi ve değerlendirilmesiyle de inşallah ülkemize kazandırmış olacağız.